Başlıyor. Bizim Anadolu'da çok fazla görmediğimiz bir şekilde Müslüman erkekler Hristiyan kadınlarla evlenmeye başlıyorlar. Şimdi bu İslam hukukuna göre serbest. Yani İslam hukukuna göre Müslüman bir kadın Hristiyan bir adamla evlenemez. Ama Müslüman bir erkek Hristiyan bir kadınla evlenebilir. Bu açık kapı, serbest. Ve bir bakıyoruz kadı defterlerine, birçok evlilik. Çünkü e, şey oldu, şu anda artık Osmanlı dönemine ait kadı defterleri elimizde. Bunların bir kısmı Türkiye'de, bir kısmı da Yunanistan'da. Dolayısıyla Yunanistan'a gittiğimiz zaman da onları bizim kullanma imkanımız bir hayli geniş. Gidiyoruz, oradan inceliyoruz, fotoğraflarını alıyoruz, okuyoruz. Dolayısıyla hepsi aynı şeyi anlatıyor zaten. Ciddi bir şey var. Karışık evlilikler. Tabii bu karışık evliliklerden doğan çocuklar Müslüman olacak. Bunun şeyi yok. Ve dolayısıyla hiçbir yerde olmadığı bir şekilde iç içe geçmiş bir toplum. Mahkeme kayıtları var elimizde. Mahkeme kayıtlarını açıyoruz. Şimdi çocuk miras için dava açıyor. Dayısının bir tanesi Hristiyan, bir tanesi Müslüman. Amcasının biri Hristiyan, biri Müslüman. Anneannesi Müslüman, anneannesi Hristiyan, babaannesi Müslüman. Binlerce böyle kayıtlarla karşılaştık. Ha, o zaman şey, gerçekten çok ciddi anlamda bir şey var, iç içelik var. Öylesine ki bugün Girit'e gittiğimiz zaman mesela Resmo'da bir mağaza var. Kocaman. Mağazanın ismi Subaşaki. Şimdi Subaşaki demek subaşı. Subaşı Osmanlı'da bir görevli. Ve subaşılık görevi bir Müslüman olmayana verilmez. Yani Osmanlı şeydir, farklı bir imparatorluktur. Bazı görevlileri Hristiyanlar da yapabilir. Ama subaşı olması için bir adamın Müslüman olması şart. Adamın soyadı subaşı olduğuna göre demek ki büyük ölçüde bu aile daha önce Müslümandı. Ve ailenin bir kısmı Müslüman. Birkaç sene önce sevgili Adana'da Yüksel Bey şeye gitti. Girit'e gitti ve Girit'te amcazadelerini, amcalarının çocuklarını buldu. Hatta kitabında da yazdı bu hikayeyi. Çok duygulu bir şekilde. Amca çocukları Hristiyandı. Dolayısıyla gerçekten günümüzde dahi yani o çizgiler gidiyor. Şimdi birkaç ay önce bir makale yazıyordum. İlk defa böyle bir şey gördüm. Osmanlı paşası yakınıyor. Şimdi Anadolu'ya baktığımız zaman Anadolu'da şey vardı. Rum mahallesi, Ermeni mahallesi, Yahudi mahallesi ayrı ayrıdır bunların hepsi. Şimdi Girit'te bir olay oluyor.
Olayın arkasında vali aynen şöyle diyor. Bu Girit'te diyor bütün şeyler, insanlar iç içe. Hristiyan mahallesi ayrı, Müslüman mahallesi ayrı değil. Yapacak hiçbir şeyim yok. Osmanlı'nın kendi belgesinde söylüyor bunu. Anadolu'da olduğu gibi öyle Rum mahallesi, Müslüman mahallesi diye bir şey yok. Bütün herkes yan yana. Bir tane Hristiyanın komşusu dediğim gibi Müslüman. Tabi bu şeyi getiriyor. Çok yoğun bir şekilde bir iç içelik. Ve bu çerçevede de karşımıza bir iki tane görüntü çıktı. Bunlardan birisi şuydu. Adada konuşulan dil, Rumcanın, Yunanca'nın bir şeyi olan, farklı bir biçimi olan, kimisinin e, Giritçe dediği bugün bir dil. Ha bu dil kaynak olarak, öz olarak Yunanca'nın bir şeyi, versiyonu. Müslümanlar da bunu konuşuyor, Hristiyanlar da bunu konuşuyor. Hatta öyle ki bunu şey anlatıyor, bir Girit'ten Anadolu'ya gelen ee, mübadeleden sonra şeye gidiyorlar, devlet dairesine gidiyorlar. Devlet dairesine gidecek ama Türkçe bilmiyor. Gidiyor Yunanca, Rumca anlatmaya çalışıyor derdini. Anlatamıyor ve oradaki görevli çok kızıyor. Diyor sen gavur musun diyor. Ve çok ağırına gittiğini anlatıyor. Çok daha dramatik bir hikayeyi Mersin'de rahmetli Mehmet amca anlatmıştı. Mehmet amca gemiden inen insanlardan birisiydi. Onun babasının başından geçen. Kahveye gidiyor Mersin'e yerleştikten sonra ve kahvede tabii Yunanca, Rumca konuştukları için çok tersliyorlar, kızıyorlar. Ve en sonunda dayanamıyor bir gün, çıkıyor sandalyenin üstüne, bağıra bağıra avazı çıktığı kadar Kur'an okumaya başlıyor. Okuyor, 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 duruyor. Bütün kahvedekiler durmuş. Ve ondan sonra diyor ki babama kahvede çok saygı göstermeye başladılar. E çünkü adamın ana dili Rumca. Bizim konuştuğumuz bu Türkçeyi bilmiyor. Böyle de bir dil çıkıyor ortaya. Birisi bu. Ee, tabii e, dille ilgili gelişen zaman içerisinde bir takım şeyler oluyor. Yani ben en azından şunu biliyorum.